Uykunun önemi. İlayda uyku saati gelmesine rağmen hala uyuyamamıştı. Annesi ve babasıyla salonda televizyon seyretmek istiyordu. Annesi uyuması konusunda onu son kez uyardı. İlayda, anne ve babasına iyi geceler dedikten sonra isteksizce odasına gitti. İlayda pijamalarını giyip yatağına yattı ama hala uyumak istemiyordu. Onun bu halini gören hayal perisi yanına geldi. İlayda onu gördüğüne çok sevindi. Yaşasın! Hayal perim geldiğine göre uyumak yerine onunla oyun oynayabilirim. Aslında ben oyun oynamak için gelmedim İlayda. Vücudundaki bazı organlarının şikayetlerini sana söyleyip hemen gideceğim. Hayal perisi çok ciddi görünüyordu. Biraz düşündükten sonra konuşmasına devam etti. Sanırım daha güzel bir fikrim var. Neden benimle gelip onları kendin dinlemiyorsun? Hayal perisi havada pırıltılar saçarak İlayda'nın etrafında bir tur attı. İlayda nasıl olduğunu anlayamadı ama peri gibi havada duruyordu. Kendisini yatağında yatarken görebiliyordu. Tam periye neler olduğunu soracaktı ki bir ses duydu. İlayda sesin nereden geldiğini anlamak için etrafa bakındı. Bir de ne görsün? Konuşan İlayda'nın ayaklarıydı. Of, of, öyle yorgunuz ki biraz dinlenmeye ihtiyacımız var. Sonunda yatağına uzandı da bizim ufaklık kendimize gelebildik. Gün boyunca onun bütün ağırlığını taşımak o kadar yorucu ki. Akşam olup yatma vakti gelse diye dört gözle bekliyoruz. O sırada konuşmak için sabırsızlandığı belli olan bir ses duyuldu. Bu kez konuşan İlayda'nın gözleriydi. Siz hiç olmazsa yatağa uzanınca dinlenmeye başlıyorsunuz. Ya biz ne yapalım? Biz ancak küçük hanım gözlerini kapatırsa dinlenebiliyoruz. Bütün gün oraya bak, buraya bak, onu gör, bunu gör. Uyku saati gelip gözlerini kapatsa da biz de dinlensek diye bekleyip duruyoruz. İlayda seslerin kendisinden bahsettiğini anladı. Utanarak periye baktı. Yorgun vücudunun şikayeti hala bitmemişti. Şikayet sırası İlayda'nın beynindeydi. Hayır, hayır, hiçbirinizin durumu benimki kadar kötü olamaz. Sizin hiç olmazsa yatağa uzanınca ya da gözlerini kapatınca dinlenme şansınız var. Oysa benim, İlayda uyuyamadığı sürece benim böyle bir şansım yok.
Biliyorsunuz, o uyanıkken gördüğü, duyduğu ya da düşündüğü her şeyle ben ilgileniyorum. Üstelik bütün bu görevlerimin yanı sıra onun zihinsel gelişiminden de ben sorumluyum. O beni dinlendirmezse korkarım gelişmesine yeteri kadar yardımcı olamayacağım. İlayda duydukları karşısında çok üzüldü. Vücudunu bu kadar yorduğunun hiç farkında değildi. Tüm organları için, en çok da beyni için üzüldü. Bu arada Peri onu yatağına yatırmıştı bile. Artık vücudundan gelen sesleri duyamıyordu. Tam Peri ona bir şeyler söyleyecekti ki İlayda onu susturdu. Ne söyleyeceğini iyi biliyorum Peri. Ama hiç gerek yok. Ben zaten yaptığım hatayı anladım. Şimdi kimseyi daha fazla üzmeden hemen uyumak istiyorum. Vücudu İlayda'nın söylediklerini duyunca çok mutlu oldu. İlayda'nın o kadar çok uykusu gelmişti ki hayal perisine iyi geceler der demez <sighs> uyuyakaldı.